Tarihin tozlu sayfalarını aralayıp devasa kapıların ardındaki sırlara kulak vermeye hazır mısınız? Bugün sizi duvarları binbir anıyla yüklü, koridorları fısıltılarla dolu görkemli saraylara götürüyorum. Bu taş yapılar sadece kralların, kraliçelerin ve sultanların evi değildi. Onlar, aynı zamanda büyük aşkların, acımasız entrikaların, kırık kalplerin ve söylenmemiş sözlerin de sessiz tanıklarıydı. Bir an için gözlerinizi kapatın ve o anı hayal edin. Tavandan sarkan dev avizelerin kristal ışıkları, yerdeki el dokuması halıları aydınlatıyor. Köşedeki bir odadan belki hüzünlü bir piyano melodisi yükseliyor. Merdivenlerden inen bir prensesin ipek eteğinin hışırtısını duyabiliyor musunuz? Ya da devlet büyüklerinin, imparatorlukların kaderini belirleyen o hararetli toplantılarındaki gergin sessizliği. İşte bu duvarlar tüm bu anlara şahitlik etti. Her bir çatlağında, her bir süslemesinde yaşanmışlıkların izleri saklı. Peki bu sessiz duvarlar dile gelseydi bize neler anlatırdı? Belki de taç giyme törenlerinin görkemini, zafer kutlamalarının coşkusunu fısıldarlardı. Ya da belki de iktidar uğruna feda edilen hayatların, gizli geçitlerde buluşan yasak aşkların dramını gözler önüne sererlerdi. Bir valide sultanın gücünü, bir cariyenin gözyaşlarını, bir hükümdarın yalnızlığını, hepsi bu duvarların arasında gizli. Saraylar sadece mimari harikalar değil, aynı zamanda yaşayan birer tarih kitabıdır. Onların dilini anlamak içinse sadece bakmak yetmez, dinlemek ve hissetmek gerekir. Geçmişin bu büyülü atmosferinde kaybolmak, tarihin koridorlarında gezinmek gerçekten heyecan verici. Sarayların anlattığı daha nice hikaye var ve biz de bunları keşfetmeye devam edeceğiz. Bu tarihi yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.